Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size nasıl bir blog açacağınızı, yani nasıl bir web site açacağınızı anlatacağım. E, videonun sonunda e, hepinizin de bu blog açmak nokta com gibi veya aklınıza gelen herhangi bir web sitesi gibi bir web siteniz olmuş olacak. E, bu aşamaları çok detaylı bir şekilde e, bu videoda bulabilirsiniz. E, bunun için ilk önce blog açmak nokta com e, web sitesine girdikten sonra e, aşağıda blog nasıl açılır e, sarı butona tıklıyorum ve blog nasıl açılır sayfasına yönleniyorum. Bu sayfada bu videoda anlatılan tüm her şeyin resimlerle anlatılmış halini bulabilirsiniz. Bu sayfaya gelmeye baş, gelmemdeki başka bir neden ise şurada gördüğünüz kampanya kodunu kodunu almak. Bu kampanya kodunu tıkladığım zaman GoDaddy'den çok ucuz bir fiyata hem host hem de domain almış olacağım. Buraya tıkladığımda kampanya kendi kendine aktif olacak ve beni indirimli sayfaya yönlendirecek. Tıkladım. <clears throat> Şu anda yönlendirme yapılıyor indirimli sayfaya, kampanya sayfasına. Evet, kampanya sayfasına geldim. Gördüğünüz gibi beş T L'ye, yani dört doksan dokuz T L'ye aylık tabi bu ücret. Hem hostingimi hem de gördüğünüz gibi ücretsiz olarak alan adını, yani alan adı işte dediğimiz olay işte bu blog açmak nokta com, google nokta com gibi bir alan adı. Bunu ücretsiz olarak alabileceğim GoDaddy sayesinde. Neden GoDaddy? Neden, yani niye bu firmayı tercih ediyorum ben web site açarken? En önemli sebeplerden bir tanesi kampanyası. Fiyat dört doksan dokuz. Bu çok çok iyi bir fiyat. Zaten düşündüğünüzde bir domain, yani bir alan adının yıllık maliyeti kırk lira. Ama biz toplamda neredeyse altmış liraya hem alan adımızı hem de hostingimizi alacağız ve hostingin özelliklerinden bir tanesi de sınırsız band genişliği ve yüz gigabayt depolama alanı. Yani bunlar normal bir kullanıcı için yeter de artar bile. Bir de GoDaddy'yi kullanmamızın başka sebeplerinden bir tanesi, GoDaddy kendi alanında dünyanın en iyisi. on üç milyondan fazla müşteriye hitap ediyor. altmış milyondan fazla domaini barındırıyor üzerinde. Ve artık GoDaddy Türkiye'ye girdiği için, yani bu kampanyanın bir sebebi de zaten bu. Türkiye'ye girdiği için böyle bir kampanyası var. Burada müşteri hizmetlerinin telefon numarasını görebilirsiniz. Türkiye için artık, Türkiye'deki kullanıcılar için artık böyle bir hizmetleri var. Burada yapmamız gereken şey ekonomik paketi seçip tıklamak. Bu zaman, yani şimdiye kadar böyle bir konuştum. Bundan sonrası çok daha hızlı ilerleyecek arkadaşlar. Hemen seçiyorum buradan. Bir alan adı girin diyor. Yani benim web sitemin isminin ne olmasını istiyorsam onu giriyorum. Yeni alan adım. Adim. Tabii Türkçe karakter kullanmıyoruz. Yani Ş, Ü gibi kelimeler olmayacak. Yeni alan adım benim web sitemin ismi. Burada tek yapmamız gereken devam etmek. Git tuşuna basıyoruz. <clears throat> Tebrikler. Yeni alan adım nokta com kullanılabilir. Bazı durumlarda Burası kullanılır olmuyor. Yani e, bu şu demek. E, domaininiz başka birisi tarafından alınmış. E, buna, buna bir örnek verelim. Bakın buna bir örnek verelim. Mesela örnek verelim. Araba. Araba domainini almaya çalışalım. Bakın nasıl tepki verecek. Araba nokta com kullanılamaz diyor. Demek ki ben bu domaini alamam. Ben boş olan bir domaini almam gerekir. Alan, yeni alan adim nokta com almak istiyorum dedim. Evet, bunda bir sıkıntı olmadığını söyledi. Ekle ve devam et diyorum. Tekrar ediyorum, eğer e, videoyu e, videodan izlemek istemiyorsanız e, bu işlemi e, en iyi yabancı hosting nokta com slash site e, nasıl kurulur e, sayfasından da e, resimlerle e, takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, biz yine işlemimize buradan devam ediyoruz şu anda. cPanel ekonomik e, Linux barındırma bu bölüm e, sıfır pardon e, otuz beş T L'ye geliyor yıllık. Yaklaşık yüz kırk dört T L'lik bir indirimimiz var. E, domain alanınız yeni alan adım nokta com'da bir yıllık ücreti sıfır T L. Yaklaşık kırk T L'de buradan indirimimiz var. Yani sadece kampanyadan faydalanarak yaklaşık olarak yüz seksen, yüz seksen dört lira gibi bir karımız oldu. Kampanya kodu denen alan zaten kodumuz kendi kendine geldi. otuz altı nokta otuz üç T L gibi bir rakam ödemem isteniyor. Aşağı taraflara inelim. Ne olduğunu görmeniz için. E, Kişisel bilgilerimi herkese açık tut. Eğer ben burada e, alan adımı gizli seçeneğini işaretlersem e, kişisel bilgilerimi herkesten gizleyecek ama çok da önemli bir şey değil arkadaşlar bu. Yani kişisel bilgileriniz zaten birebir herkese paylaşılmıyor. Sadece isminiz ve çok basit bir şekilde adresiniz görünüyor. O yüzden çok önemli bir şey değil. Net, co ve info adreslerini alabilirsin diyor bana. Ben bunları istersem ekle, ekleyebilirim faturama. Önerilenler diyor. Arama motoru görünürlüğü. Buna hiç gerek yok. Biz bu işlemi videonun sonunda kendimiz bedavaya halledeceğiz zaten. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Evet, buradan ödeme adımına geç linki var bizim için. O adıma geçiyorum. Evet, yeni müşteriler. Biz eski müşteri değiliz. Daha ilk defa GoDaddy'ye kayıt olacağız. O yüzden yeni bir GoDaddy kullanıcısı mısınız sorusuna evet deyip devam ediyorum. Evet. Ad, soyad, isim. Bu bilgilerin doğru olarak doldurulması gerekli. Çünkü domainimiz ve hostingimizin artık sahibi bu kişi olacak. Evet, ben dolduruyorum. Evet, Türkçe karakter kullandığım için hemen bir uyarı verdi. E, Türkçe karakter kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum ben. Bu bilgiler tabii siz e, göremeyeceksiniz bu bilgileri büyük ihtimal. E, adres bölümüne geldiğim için Türkiye'de işaretli olduğu için şu anda kontrol etti. Evet.
Evet, çok fazla detay yazmaya gerek yok. Kısaca bahsettim. E, posta kodumu yazıyorum ama çok da bir önemi yok posta kodumuzun. Burada önemli olan, en önemli olan şey arkadaşlar ad, e, isim. İsim çok önemli. Çünkü e, bir problem olduğu zaman e, direkt hani isimden e, onaylıyorsunuz her şeyi. O yüzden isim çok önemli. E, eyalet ve bölge diyor. Merkez yazalım buraya. Çok önemli değil. Telefon numarası diyor. E, bu telefon numarası bazı durumlarda lazım olabiliyor. Doğrulama gerektiren şeyler olabiliyor. O yüzden ben e, gerçek telefon numarasını yazmanızı tavsiye ederim buraya arkadaşlar. Evet. Pardon, numarada bir hata var. Ülke kodu girin diyor. Ülke kodu giriyorum. Niye böyle bir hata verdi acaba? Evet, düzeldi sonra hata. Ara sıra ne karışıklık olabilir. E, hesap bilgileri. Evet, burada hesabınızda tüm bilgilerin geleceği, yani maillerin geleceği doğru mail adresini yazmalısınız. Bu çok önemli. E, kullanıcı adı beş ila on karakter içermeli diyor. Ben hemen kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Bu kullanıcı adı var dedi. Hemen başka bir kullanıcı adı. Evet, şifre. En az dokuz karakter içermeli. Bir büyük karakter, bir rakam içermeli. Boşluk ile başlamalı ve bitmemelidir. Evet, yani biraz zor bir şey istiyor. Çok basit bir şifre oluşturmayın diyor kısaca. Pin numarası. E, pin numarası ne işe yarar? E, bazen online olarak, pardon, telefonla iletişime geçmeniz gerekebiliyor. Burada da pin numaranızı girmeniz isteniyor. Unutmayacağınız bir numara girmeniz yeterli. E, dört basamaklı olması, arda arda peş peşe rakamlar içermemesi yeterli. E, size şunları göndermek istiyoruz bölümü var. Hesabınızın aylık özeti bence gönderilsin. Hangi domaininizin düşeceği, hostunuzla ilgili bir problem olmadığı gibi şeyler gönderilebilir. Teklifler geliyor. Bazen özel indirimler oluyor GoDaddy'nin. Onların da gönderilmesini istiyorum. Ben istiyorum. Kimisi tercih etmiyor böyle şeyler ama ben istiyorum. Evet, ödeme bilgileri, kredi kartı, banka kartı. Biz kredi kartımızla ödeme yapacağız. O yüzden kredi kartı bilgilerimizi dolduralım. Kart numarasını dolduruyorum. Tabii ki siz bu alanları e, göremiyorsunuz doğal olarak. Evet, kart üzerindeki isminiz. Tabii Türkçe karakter arkadaşlar kullanmıyoruz her zaman gibi. Geçerlilik tarihini de yazalım.
Evet, sonraki satın alım işlemleri için hızlı ödeme olarak kullan. E, bunda hiçbir mahsur yok arkadaşlar. Bunu e, bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Daha sonra bir şey alacağınızda e, pratik olarak e, ödemeyi, ödeme işlemlerini buradan yapabilirsiniz. E, ben de o yüzden açık kalmasını e, istiyorum. E, gerçi bazen de kendi kendine çekim yapabilir. En güzeli e, biz bunu iptal edelim. Devam edelim. Yine ödeyeceğimiz zaman kendimiz kredi kartımızı girip istediğimiz zaman ödeme yapabiliriz. Devam edelim. Evet, ne diyor burada? Siparişinizi gözden geçirin. Satın alma işleminizi onaylayın. Evet, bakıyorum bilgilerimin doğru olduğunu görüyorum. Ee, bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet, cPanel alıyorum. otuz beş T L ödüyorum. Domainime para vermiyorum. otuz altı nokta otuz üç T L'ye geliyor. Ee, burada şunu kabul ediyorum bölümü var. Bunu işaretliyoruz. Yani klasik e, bir alışverişte her şeyi kabul ettiğimizi söyleyen madde. Siparişi ver diyoruz. Evet, işlem yapılıyor. Bekliyoruz. Teşekkürler yazısı geldi. Evet, artık domaine ve hosting'e sahibiz. Ee, şimdi panelimize gidelim. Panelimize gidelim. Yukarıda görüyorsunuz kendi kullanıcı adınız geldi. Kullanıcı isminiz yazıyor burada. Ee, alan adlarımı yönet, web sitesi mimari, hosting planınızı yönetin diyor. Evet, alan adlarımı yönet bölümüne e, tıklıyorum. Evet, yeni alan adım nokta com neredeyse hazır. Evet, birazcık e, biraz süre geçmesi gerekiyor bazen domaini aldığımızda arkadaşlar. Ee, ne diyor bakın, bu alan adını geçici olarak beklemeye al, alınmadan önce lütfen e-posta adresinizi doğrulayın. E-posta bilgilerinizi doğrulayın diyor. Ben tıklıyorum buraya. E-posta gönderildi diyor. Şimdi yazdığım, ilk başta yazdığım domainime giriş, e, mailime giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet, ben şifreyi daha önce yazdığım için direkt mailime giriş yapıyor. Evet, Godaddy işlem gereklidir. Lütfen e-posta adresinizi doğrulayın diyor. Giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir işlem doğrulama maili gelmiş. Evet, e-posta adresimizi doğrulayalım. Evet, e-posta adresiniz doğrulandı. Ürünlerinizi hemen kullanmaya başlayın dedikten sonra hesabıma git diyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık hesabım açıldı. Ee, burada size fazla e, deneyim sunabileceğimiz yeni yollar üzerine çalışıyoruz. Bunu kapatıyorum. Şu an onun işim yok. Yani bize kısaca işte bizi değerlendirin falan diyor. Onu kapattım. Alan adlarıma bakıyorum. Evet, yeni alan adım gelmiş. iki bin on yediye kadar artık benim. Hosting'ime bakıyorum. Evet, yeni hesabım.
E, o da süre sonu tarihi iki bin on yedi. E, şimdi bundan sonraki yapmam gerekenler alan adı ve hosting'i birbirine bağlamak. E, buradan gördüğünüz gibi web hosting bölümünden e, yönet e, linkine tıklıyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz. Evet, cPanel, yeni cPanel hesabınızı kurun diyor. Ayarla diyorum. Evet, bir alanı seçin. Ee, şimdi zaten biz domainimizi e, GoDaddy'den aldığımız için e, alan adımız hazır burada bekliyor. Başka alan adımız olsaydı e, tıklayıp işaretleyebilirdik. E, hazır zaten her şey. Sadece ileri tuşuyla ilerlemeye devam ediyoruz. E, veri merkezi. Şimdi bu veri merkezi e, üç katanın herhangi birinde olabilir. Biz Türkiye'den e, başvurduğumuz için bizim için tavsiye edilen yer Avrupa. E, evet, Avrupa gerçekten e, veri, veri merkezi açısından daha hızlı. Tekrar ileriye basıyoruz. Evet, cPanel kullanıcı adı girmemiz isteniyor. Evet, burada gördüğünüz gibi ölçütler hazır olarak verilmiş. Ne istediği bizden. Bu ölçütlere göre ben bir cPanel kullanıcı adı yazayım. Daha önce kullandığım bir cPanel kullanıcı adı var. Evet, onu giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kriterlere uydu. Evet, şifremi yazıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şifrenizin içinde şu gördüğünüz, şurada gördüğünüz ünlemle başlayan karakterlerin herhangi biri olma, olması gerekiyor. Aksi halde şifremizi onaylamayacak. Evet, diğer şifremizi hemen yazalım. Evet, şifreleri eşitledik. Birbirine aynı şifreye tekrar girdim. İleriye basıyorum. Evet, bir WordPress e, web sitesi oluşturun diyor. Ben e, bu şekilde buradan evet diyerek oluşturmak istemiyorum. Çünkü bazen böyle dediğimiz zaman yanlış hatalar verebiliyor. Hiç gerek yok ki zaten kimimiz e, host e, WordPress kurmak istiyor, kimimiz forum kurmak istiyor. O yüzden ben şimdi değil diyorum. Son diyorum. Evet, biraz bekliyoruz. Evet, şu anda cPanel'imiz hazırlanıyor. Yani cPanel'imiz kuruluyor. Bu işlem biraz sürebilir sunucuya göre, e, internet bağlantınıza, bağlantınıza göre. Evet, bekliyoruz biz de. Evet, hesabınızın genel D N S, D N S'leri ayarlanıyor. E, bu GoDaddy'nin güzelliklerinden bir tanesi de domaini ve host'u tek tıkla birbirine bu şekilde bağlaması. E, bizim işimizi çok hızlandırıyor.
Yani hiç, hiçbir şey bilmeseniz bile sadece buradan takip ederek direkt kurmanızı sağlıyor. Evet, şu anda hesabımız hazır. Ee, evet, cPanel'imiz geldi. Ben kısaca size cPanel'den bahsedeyim. Ee, bu bölüm çok fazla kullanacağımız bir yer değil zaten. Sadece ilk başta siteyi kurarken kullandığımız bir alan. Ama e, bazı aşamalarda biraz daha WordPress veya biraz daha site üzerine uzmanlaştığınızda bu alanı da yine girip inceleyebilirsiniz. Evet, sol, sol tarafta aldığımız hostingin özellikleri var. İşte ne kadar yer kullandığımız, e, ne kadar güç, e, ne kadar dosya kullandığımız alan. Yaklaşık e, günlük olarak üç bin dört bin kişi arası siteye ziyaretçiniz varsa bu hosting sizi kaldırır. Hiçbir sorun yaratacağını zannetmiyorum bu konuda. Bizim için önemli olan şu anda web uygulamaları yazan bölüm. Burada gördüğünüz gibi değişik web uygulamaları var. Bizim kullanacağımız, yani benim kullanacağım ve kendi siteme kuracağım uygulama WordPress. WordPress dünyadaki yüzde seksen, yani dünyadaki tüm web sitelerinin yüzde sekseni WordPress'i kullanıyor. Yani blog açan her kişi e, genellikle bloğunu WordPress'te açıyor. Burada bir forum kurmak isteyen, hani e, girdiğinizde size şifre ve üyelik isteyen yerler oluyor. İşte onlar forum. Bu forum gibi bir şey açmak istiyorsanız bunu kurmanız gerekiyor. Joomla'da yine e, bir portal kurmak için yine böyle WordPress'e benzer ama WordPress aslında çok bir bağlantısı yok. Yine ona benzer bir şey kurmak isterseniz de yine e, Joomla'yı kurabilirsiniz. Biz WordPress'ten devam edelim. Yani normal web site, web site kuracaksanız WordPress seçiyoruz. Evet, burada bu uygulamayı kur var. Kısaca şurada bir örnek göstermiş. İşte ben siteyi bu şekilde kuracağım diye. Şimdi onlarla uğraşmayalım. Biz hemen işimize bakalım. Bu uygulamayı kur diyoruz. Evet, şimdi e, aşağı inceleyelim. Domain dizin. Bu dizin denilen yer mesela web sitenizde bir sayfa var. O sayfanın içine, web sitenizdeki sayfanın içine tekrar bir blog kurmak isterseniz, bir klasörün içine tekrar bir blog kurmak isterseniz, biz böyle bir şey istemiyoruz. Biz sitemizin direkt açılmasını istiyoruz. O yüzden e, bu alanı boş bırakıyorum. Evet, Türkçe işaretlenmiş zaten. Küçük sürümleri ve güvenlik e, bültenlerini güncelleyin, açık. Bu bölümde hiç ellemeyelim. Bunlar zaten sizin için en iyisini seçmişler. Burayı hiç ellemeden aşağı iniyorum. E, WordPress'te yani ben siteme giriş yapmak istersem kullanmam gereken bir yönetici adı ve yönetici şifresi gerekiyor. Bu şifreyi ve yönetici adını unutmayın. Ben klasik admin yazıyorum. Yönetici şifresi olarak da cPanel'e girerken kullandığım şifreyi yazayım. Çünkü o güçlü bir şifreydi. Hemen onu da buraya ekliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi güçlü diyor zaten. Evet, yönetici e-posta. Ben yine e, üyelikteki kullandığım e, mail adresini kullanmak istiyorum. Çünkü o her yerde yazdığım mail adresi. Evet, site başlığı, site sloganı. Bunları şu an için değiştirmiyorum. Daha sonra nasıl değiştireceğini size göstereceğim zaten. Evet, buradan e, diğer ayarları ellemeden kur diyorum. Evet, bekliyoruz. Şu anda sitemiz oluşturuluyor yavaş yavaş. Yani bu işlem internet hızınıza göre değişiyor. Değişkenlik gösteriyor. Evet arkadaşlar, e, WordPress'imiz yüklendi. E, şu anda bakalım. E, sağ tuşuna tıkladım. Domainin üzerine sağ tuşuna tıkladım ve yeni sekmede aç dedim. Evet, gördüğünüz gibi web sitemiz yüklenmiş. E, şu anda hazır artık. Her türlü değişikliği yapabiliriz. O bölümleri de anlatacağım size. Şimdi ilk önce nasıl giriş yapacağımızı anlatalım sitemizin içine. Gördüğünüz gibi domainimizin ismi yazıyor. Sonra slash wpadmin yazıyor. Siz de bunu domaininizde ya bu, ya bu linke tıklayın ya da kendiniz buraya yazabilirsiniz. Ben buraya yazayım. Wpadmin diyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sitemize giriş yapacağımız alan açıldı. Kullanıcı adı, WordPress yüklerken yazdığımız kullanıcı adını yazıyorum. Şifremi de hem cPanel ile aynı hem de WordPress ile aynı şifreyi belirlemiştim. Onu yazıyorum. Evet ve girişe tıklıyorum. <clears throat> Burada bir e, hızlı kurulum yeri var. Ben bu aşamayı atlıyorum çünkü bu aşamayı daha sonra kendim e, yapabilirim. Teşekkür ederim. İsteyen arkadaşlar buradan e, devam edebilirler. Sihirbazı kullanabilirler. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şu anda sitemizin arayüzündeyiz. W P Admin bölümündeyiz. Yani yönetici panelinin olduğu bölümdeyiz. Burada yazılar bölümü var. Bu bölüm yazılarımızı yazmamızı sağlayacak olan bölüm. Bakın burada hemen bir tane deneme yapalım. Evet, yazılardan yeni ekleye geliyorum. <clears throat> Başlığı giriyorum. Sitem açıldı. Herkese merhaba şeklinde bir yazı yazdım. Evet, şu anda kategori, kategoride bu yazım herhangi bir kategoriye ait olmadığı için uncategorized yazıyor. Ben buradan e, bir kategori oluşturayım. Bakın sağ taraftan yeni kategori ekle. E, yazılarım. Evet, yazılarım olsun kategorim. Yeni kategori ekle diyorum. E, size bu arada WordPress'in sağ tarafında neler olduğunu anlatayım. Evet, burada istersem yazıyı yayınlamadan sadece taslak olarak kaydedip daha sonra gelip tekrar düzenleyeceğim bir buton var. Yazımın nasıl olduğunu görmem için ön izleme butonu var. Örnek verelim, basalım buraya ön izleme butonuna. Evet, eğer ben yazımı yazsam bu şekilde çıkacak. Onu görüyorum.
Ön izleme butonunu kapatıyorum. Ön izleme yapmak istemiyorum. E, yayınla diyebilirim ve yazımı yayınlayabilirim. E, aşağı inelim biraz daha. Evet, etiket e, bu Google'da S E O ayarlarında kullanılacak bir şey. Daha sonra e, birçok forumda ve blogda bununla ilgili detayları bulabilirsiniz. Google, e, WordPress S E O ayarları yazdığınızda Google'a e, birçok kaynak çıkacaktır zaten. E, öne çıkan görsel diyor. Buraya bastığınızda size, sizden bir fotoğraf yüklemenizi isteyecek. Bu da postunuzun yani yazınızın ön tarafında yazınızın içine e, okumadan önce çıkacak resmi belirlemenizi sağlıyor. Ortam ekle bölümü var. Görüyorsunuz arkadaşlar buradan. Mesela ben bu yazımın altına buraya şu bölüme e, bir resim eklemek istiyorum. Ortam ekleye tıklıyorum. Dosya yükleden dosya seçin diyor. Tıklıyorum dosya seçine. Evet. Şu anda bilgisayarımı açtı. Bilgisayarımda mesela örnek veriyorum arşiv bölümüne girdim veya e, bir resim buldum. JPEG formatında bir resim buldum. Resme tıklayıp aç dediğimde evet bu fotoğraf yüklenecek ve fotoğrafı yazıyı ekle linkine tıkladığımda fotoğraf e, yazımızın alt bölümünde görünür olacak. İsteyen arkadaşlar buradan yapıp yayınla diyerek yazı, yazılarını yayınlayabilirler. Hemen ben biraz şöyle doldurayım burayı. Hiç olmazsa neye benzediğini görelim yazımızın. Evet, şimdi mesela ben bu yazıyı yayınlamak istiyorum. Yayınla diyorum yazıyı. Evet, yazımız yayınlandı. Yazıyı görüntüle diyebilirim. Sağ tuşuna tıkladım. Yeni sekmede aç şeklinde açalım ki arka sayfa gitmesin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yazımı yayınladım. Yalnız sizin de fark ettiğiniz gibi çok beyaz, çok renksiz bir sayfa. Bunu değiştirelim. Temamızı değiştirelim. Yani komple sitemizi nasıl değiştireceğimizi anlatayım. Görünüm bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Temalar. Tıklıyorum temalara. Evet. Şu anda gördüğünüz fotoğraftakilerin herhangi birini seçtiğimde resmi yani komple sitemizin görünümü bunlardan birine dönüştürülecek. Bunlar size yetersiz gelebilir. Burada yeni tema ekle bölümüne tıklıyorum. Evet. Evet, şu anda yüzlerce ücretsiz temayı sisteme yükleyip buradan devam edebilirim. Mesela örnek verelim. Şu bu tema renk olarak hoşuma gitti diyelim. Tek yapmam gereken temanın üzerine gelip kur tuşuna basmak. Bekliyorum. Evet, şu anda temayı yüklüyor sitemize. Yani sitemiz artık buradaki görünür gibi, buradaki görünen gibi olacak. Etkinleştir diyelim. Etkinleştire işaretliyoruz. Evet, şu anda temamız kuruldu. Sitemizi ziyaret edelim. Yine sağ tuşuna tıkladım. Bağlantı yeni sekmede aç. Bakıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sitemizin e, temasını değiştirdik. Ve gördüğünüz gibi yazımız burada duruyor. E, az önce de size söylemiştim. Bu başlığı ve açıklamayı nasıl değiştireceğinizi anlatacaktım. Hemen anlatalım. Yine temamızın yönetici paneli bölümüne geldim. Burada genel ayarlar olması lazım. Evet, genel ayarlar diye bir bölüm var. Bakın ayarların içinde genel ayarlar. Tıklıyorum genel ayarlara. Evet, benim blogum.
Mesela örnek veriyorum. Bir moda sayfası açacağım. Moda bloğu yazdım. E, açıklama bir slogan. En son moda burada şeklinde bir slogan yazdım diyelim. Evet, buradan aşağı iniyorum. Değişiklikleri kaydet dediğimde evet, değişiklikler, ayarlar kaydedildi yazıyor. Tekrar siteme geldim. Daha önce burası benim blogum yazıyordu. Şimdi F beş tuşuna basıyorum. Yani yeniliyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen başlığı ve açıklama kısmı değişti. Siz de artık yayın yazılarınızı kendi web sitenizde yayınlayabilirsiniz. Videonun altına bu anlatımla ilgili herhangi bir sorunuz olursa muhakkak sorun. Elimden geldiğince yayına cevap vermeye çalışacağım. Umarım bu videonun sonunda sizin de bu şekilde açılmış bir web siteniz olmuş olur. Kolay gelsin diyorum şimdiden.